Ya kalsaydın bir gün daha. Sıkıldın mı bizden yoksa?
Ah olur mu doktor hanım? Toparlandıysam sayenizde toparlandım. Allah razı olsun. Çok zahmet verdim size.
Olur mu canım? Ne zahmeti? Hastane senin. İstediğin kadar kalabilirsin burada.
Yok, bir an önce evime gideyim. Yapacak çok işim var daha.
Ama bir süre daha kendini yormayacaksın.
Yorma tabii.
Merak etmeyin, biz onu hiç yalnız bırakmayız.
Zaten kapı komşusuyuz. Her zaman yanında oluruz evvelallah.
E, orası öyle. Burada bile yalnız bırakmadılar. Çok hakikatli arkadaşlarınız varmış.
Aa öyledirler. Sabahın köründen akşamın karanlığına kadar yalnız bırakmıyorlar.
Bu arada Hakkı... <laughs> Haklısınız tabii. Neyse, size geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim doktor bey. İyi günler. E hadi bakalım kızlar, toparlanın.
Ana, gidiyor mu Şükriye yenge?
Ee gidelim artık. Yeter bu kadar Haşmet.
Şükriye yenge.
He. Ne o? Gene Hakkı abinden mi?
He.
Ne yapacağını biliyorsun. Yırtıp atacak.
Ben de öyle yaptım zaten.
Aferin, akıllanıyorsun. Bana bak, gözünü kulağını dört aç.
Ayıp ediyorsun Şükriye yenge, bu gözlerden geç bir şeye kaçar mı?
Şükriye de taburcu oluyormuş galiba.
Bana ne?
Hiç, belki ilgilenirsin diye söyledim.
Hiç ilgilenmiyorum.
Bana bak, taburcu olursa karşılaşma tehlikesi de kalmayacak.
Umurumda değil, tamam mı? Ben ona ne kadar iyi davranırsam davranayım o hep beni tersliyor.
Canım hoş gör artık o kadarını.
Yo, gördüm göreceğim kadar. Bu kadar da olmaz ki. Sanki ortada tek suçlu benim. O gördüğü yerde ağzına geleni söylesin. Hakkı Efendi zeytinyağı gibi üste çıksın. Ortada tek suçlu ben. Yetti be, yetti artık.
Sus sus, laf taşıyor.
Biliyorum domuz.
Kolay gelsin.
Hmm.
Ne diyor Şükriye yengem için?
Sana ne canım? Aa. Şükriye neler diyor anlatsana Haşmet.
Sana ne canım? Aa.
Ne? Tamam olmasına tamam da Rahmi'cim yalnız anlayamadığım bir şey var. Şimdi bu hesaplar bizim için iyi mi oluyor, kötü mü oluyor?
Normal efendim.
Nasıl normal yani?
Yani çok daha iyi olabilirdik ama o kadar iyi değiliz maalesef.
Hı? Hı.
Ama Allah korusun daha kötü de olabilirdik, o kadar kötü de değiliz.
Hayda, üzüleyim mi, sevineyim mi şaşırdım ya.
Aslında bu aralar fazla açıldık efendim. Gereksiz bir takım masraflarımız oldu.
Nasıl yani?
Bazı hastalarımızın masraflarını kasadan karşıladık.
Ha? Hangi hastaları?
Efendim, mesela Hakkı'yla karısının.
Hiç mi almıyoruz onlardan? Canım olur mu öyle şey? Tamam bir miktar indirim yaparız ama hiç almamak da olmaz yani.
Haklısınız efendim. E ne yani, dostluk başka, alışveriş başka.
Ay yaşa Rahmi. Söyle Hakkı'ya ödesin parasını. Burası özel hastane ya. Para ödemek istemiyorsa S S K'ya gitsin.
Çok doğru söylüyorsunuz efendim. Acaba yüzde kırklık bir indirim yapsak sizce uygun mu efendim?
Yüzde kırk indirim mi? Oo, Yo yo Rahmi'cim, biz şunu yüzde yirmi yapalım. <laughs> Çocuğa yıkım olur. Kıyamam zavallıya.
Vallahi altın gibi kalbiniz var Sururi Bey. Yine kıyamadınız Hakkı'ya.
<laughs> Öyleyimdir mesela.
Al birader, kokmuştur.
Afiyet olsun, zahmet etme, senin yemeğin.
Al al, al kardeşim, bir tarafın şişer. Dikkat ettim, hep hastane yemeği yiyorsun. Her zaman yapmam ulan bunu, içimden geldi, al.
Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Birader, seni aşağıdan çağırıyorlar. Kan şekerinize bakacaklarmış.
Geliyorum.
İnşallah bir şey yemedin. Karnının aç olması gerekiyormuş.
Sayende bir şey yiyemedi zavallı.
Eh, benim kısmetimmiş.
Al kardeşim, afiyet olsun.
Bak, bak şu yüzsüzün ettiğine bak.
O zaman al Hakkı'yı karşına konuş. Ayrılacak mısınız, barışacak mısınız birlikte karar verin.
Haklısınız Figen Hanım. Alıyorum karşıma, konuşuyorum. Bana he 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 diyor, sonra gidiyor unutuyor.
Haklısın Şükriye. Hakkın ipiyle kuyuya inilmez.
Doktor hanım, kararımı verdim. Yüzünü bile görmeye tahammülüm yok.
Ah doktor hanım ah, siz bilmiyorsunuz neler çekti bu zavallı.
Kahroldu, kahroldu.
Hazırsa bavulunu indireyim Şükriye yenge.
Aman Haşmet, iki ayağımızı bir pabuca sokma, hazırlanıyoruz işte.
Merhaba Hakkı abi.
Merhaba Tüccar Recep.
Niye tüccar dedin abi?
Ulan her şeyi satışa getiriyorsun. Veli nimetini bile satışa getirdin be. Ne oldu? Arabanın yeni sahibi Şükriye ablanın hasılatını mı getirdin?
Yok canım, Şükriye ablam eve çıkıyormuş. Onu almaya geldim.
Aman. Hanımefendinin şoförü. Sevsinler senin küçük hanımefendini. Özel şoförü almaya geliyor. Macit, sen de koş bir halı malı bul da hanımefendinin ayaklarına serersin. Kestanemin kenarı.
Olur.
Aman bu geri zekaya da şaka yaptık, ciddiye aldı. Gider şimdi kestane getirir.
Evet. Evet, bu defa raporlar tamam. Hiçbir eksik yok.
O tahlilleri belki beş defa yaptık abi. Her seferinde bir şey çıktı.
Tamam tamam, hiç eksik yok. Bir an evvel alalım şu Ahmet Bey'i ameliyata da kurtulsun zavallıcık.
Salih abi, diyorum ki şu yarınki ameliyatı acaba?
Tamam anneciğim, tamam. Ameliyata girebilirsin. Yalnız gene bayılmaya kalkarsan şart olsun döverim ona göre.
Ay Salih Bey, Şükriye abla gidiyor.
Ee?
Ay Hakkı da kapıda duruyor, korkarım karşılaşacaklar.
Eyvah!
Ya Ferruh Bey koş Salih Bey'e haber ver, birazdan şamata başlayacak dedi.
Milletteki münasebetsizliğe bak, nelerle uğraşıyorlar. E tabii bizimkilere seyir gerek. Onlar kapışacaklar, bizimkiler seyredecek. Ayıp vallahi ya.
Haklısınız Salih Bey, yani ben de çok ayıpladım, bu olayı kınıyorum.
Neyse bir an evvel gidelim de bir şey olursa müdahale ederiz.
Evet, ben de onun için gidiyorum zaten. Yoksa bana ne, değil mi?
Tabii.
Buyurun.
Ee, bu işler böyledir Hakkı Bey oğlum. Kendi düşen ağlamaz. İşte böyle durursun burada, beklersin karıcığımın yolunu.
Ya karımın yolunu bekleyeceğim doktor. Ne alakası var?
E o zaman ne diye deli dumrul gibi kestin yolun başını?
Ben yol falan kesmedim efendim. Ben buraya çalışmaya geldim, çalışmaya.
Ya.
Abi, aha, paspas edeceğim.
Aa, Hakkı sen niye çalışıyorsun? Raporlu değil misin?
Ben çalışmadan duramam. Ben iş isterim. İş bulamazsam başıma iş açarım.
Ah.
Bir şey yok canım. Karısını falan beklemiyormuş. Paspas yapmaya inmiş aşağıya Hakkı'cığım.
Hakkı abim aşağıda paspas yapıyor.
Hakkı paspas mı yapıyor? Hayret! Kim bilir neler geçiyordur kafasından.
Aklı sıra beni yumuşatmaya çalışacak ama o biraz zor.
Hakkı eskiden de seni paspas yaparak mı yumuşatırdı?
Hakkı, geliyor seninkiler.
Hiç yüz vermeyeceğim, öyle çıkıp gideceğim.
Allah senin cezanı vereyim. Puh!
Bırak beni sus. Her dakika münafıklık etmese günahımı girersin.
Salih Bey, Salih Bey. Tedavisi yeni bitmiş bir hastanın böyle apar topar taburcu olması sizce doğru mu?
Beni karıştırma.
Haşmet, git söyle beyefendiye, bu kararı ben kendim vermedim. İskender Bey verdi. Ayrıca istersem kendi kararımı kendim de verebilirim. Ne sıfatla karışıyormuş bana?
Hakkı abi, e, önceki söylediklerini aklımda tutamadım ama diyor ki ne sıfatla karışıyormuşsun sen ona?
Salih Bey, bu hanımefendiye lütfen söyler misiniz? Ben onun hali hazırdaki kocasıyım.
Efendim, Hakkı'nın size niye karıştığı apaçık ortada. Kendisi şu anda sizin eşiniz ve eşlerin birbirlerini düşünmeleri gayet doğal.
Beni düşünmek şimdi mi aklına gelmiş? Daha önce aklı neredeymiş? İnsan sevdiği insana böyle davranır mıymış? Haşmet, söyle, beni düşünmeyen adamı ben hiç düşünmem.
Beni düşünmeyeni ben hiç düşünmem diyor. Bence haklı.
Sana fikrin sorun olmadı. Sen konuşma. Salih Bey lütfen söyler misiniz hanımefendiye? Ben kalleş olsam, ben kendini düşünüyor olsam, arabayı onun üzerine yapar da sersefil olur muydum? Hadi diyelim bir hata yaptım, bunun cezası bu kadar ağır mı olmalıydı?
Be, bak Şükriye bacı. Şu anda sağlıklı düşünemediğin için yanlış kararlar alabilirsin. Doğrusu bence de bu fatura bu kadar ağır olmamalıydı. Çünkü bu fatura ikinize çıktı.
Haşmet, ben bu işin faturasını çoktan kestim. Kendi payıma düşeni de ödedim. Şimdi ona ödettireceğim.
Hakkı abi şimdi bir fatura varmış. Şükriye yenge de sana onu ödettirecekmiş.
Tut ulan şunu. Çekilin bakın oradan. Bana bak kadın, bana bak kadın. Herkesin içinde sen biraz fazla oldun, seni uyarıyorum. Sabrın da bir sınırı vardır.
Aman çok korktum ay! Bir de geçmiş karşıma çemkiriyor.
Esas sen çemkiriyorsun, niye öyle? Ay! Sen benim gibi kocayı buldun da buluyorsun, nankör kedi. Aman nankör kadın. Ulan ben olmasam köpekler gülerdi senin haline.
Asıl senin haline köpekler gülerdi. Senin için yaptığım fedakarlıkları unuttun mu ha? Nelere göz yumdum senin için, saçımı süpürge yaptım. Ben olmasaydım sürüp sürüp sürünecektin.
Ay bunlar resmen kavga ediyorlar. Ay hiç yakıştıramadım ben size. Lütfen öpüşür barışır mısınız hemen?
Sen karışma. Karı koca arasına girilmez.
Hadi Recep Efendi gidelim.
Gidelim abla.
Allah şunlara bak, Hisar pavyondan ne var şoförü Recep. Yani Salih Bey, Salih Bey görüyorsun değil mi? Karıların yaptığı bir şey değil de şu yok mu şu şu. Şunun bana yaptığı yani olacak şey mi ya? Lan kör şoför.
Ee, alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste Hakkı Bey.
Çok teşekkür ederim doktor hanım. Allah razı olsun.
Rica ederim, ne demek?
Çok teşekkür ederim. Suzancığım çok teşekkürler.
Allah'a ısmarladık.
Teşekkür ederim.
Şükriye Hanım, geçmiş olsun.
Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim doktor bey.
Rica ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun yani.
Güle güle Şükriye abla. Geçmiş olsun. Kızlar gidelim. Ağzımdan kötü bir laf çıkacak.
Kalabalık içinde böyle garip şeyler yapması çok normal. Bence onunla baş başa kalmaya bak.
Ben de öyle düşünüyorum ama.
Ha, Hakkı, ben de seni arıyordum. Hakkı imzala bakalım şurayı.
Neymiş o?
İşte Şükriye ablanın taburcu kağıdı.
Niye ben imzalıyorum? Benim adım Şükriye değil.
Ya ama sen onun kocasısın. Parayı da sen ödeyeceğine göre.
Onun parasını da ben mi ödüyorum?
Tamam, merak etme canım. Senin faturana ilave ederim.
Benim faturamı mı? Yani benden para mı alıyorsunuz? Benim hastanem benden para mı alıyor? Bunca yıllık emektarına bunu yapıyor, benden para alıyor. Bunu sen mi yapıyorsun?
Bak tek başına kalmaya korkarsan kalalım burada. Bizimki bir şey demem.
Yok anam, zahmet etmeyin. Zaten yoruldunuz o kadar.
Ay zahmet olur mu canım, vallahi kalırız.
Yok yok, tek başına kalmaya alışmam lazım artık.
İstersen bu gece bizde kal.
Yok yok olmaz. Bu gece Hakkı'nın eşyalarını toplayacağım.
Bir şey olursa hemen telefon et.
Ederim.
Kapıyı pencereyi de kapamayı unutma. Ne olur ne olmaz.
Siz beni merak etmeyin canım. Ben az mı yalnız kaldım? Hakkı nöbette, Hakkı nöbette.
Sabah kahvaltıya bize bekliyoruz, tamam mı?
Tamam canım, geliyorum. Teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi iyi akşamlar güzelim. Kal sağlıcakla.
Güle güle, sen de.
Hadi canım, iyi akşamlar.
Olsun, hadi.
Şimdi buradan yürüyorsunuz, koridora giriyorsunuz. Sağ taraftan ilk oda.
Teşekkür ederim.
Şey değil. Niye böyle giyindin Hakkı abi? Eve falan mı gidiyorsun?
Sen üzerine vazife olmayan şeylere karışma lan.
Değneği neye atmışsın Hakkı abi? Bayağı böyle insan gibi yürüyorsun ha.
Sen sabah sabah nasıl böyle insan gibi konuşuyorsun?
Hakkı abi, şimdi sen uzun zamandır burada yatıyorsun ya. Şimdi evi de Şükriye yengeyi de bayağı özlemişsindir değil mi?
Haşmet susar mısın?
Tamam canım, sustuk. Ama ne diyorum biliyor musun Hakkı abi? İnşallah Şükriye yengeyle barışırsınız.
İnşallah. Dua et lan.
Nereye gidiyor bu böyle?
Vallahi kendi söylemedi ama eve gidiyormuş. Çok özlemiş. Gözünde tutuyormuş Şükriye yenge.
Ahmet Bey merhaba. Ameliyattan önce size var ya iğne yapmam gerekiyormuş.
Aman hemşire hanım ne olursunuz yine.
Aa, aşk olsun Ahmet Bey. Yani bu sefer enjektörü kontrol ettim, sağlam.
İyi yapın o zaman.
O abiye sabah lahman yapacaktım, unuttum.
Ay aşk olsun Macit yani. İyi geç yap hadi hadi. Ben sonra yaparım iğneyi. Aa sinir be. Bak bir işini yarım bıraktın. Allah'tan sinir olmuş.
Hadi bakalım.
Şükrü... Şükriye. Şükrüş. Şükriye.
Recep Efendi, bu adamı hemen buradan çıkar. Aha eşyaları burada. Sonra da bir çilingir bul, kapının kilitlerini değiştirelim.
Emrin olur ablacığım.
Ya havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Ciddi ciddi evimizden kovuluyoruz yani.
Eh herhalde değil mi? Şükriye abla gidecek değil burada.
Bu durumda gitmek size yakışır Hakkı Efendi.
Ablalar doğru söylüyor. Erkeklik bunu gerektirir abi.
Lan ben sana erkekliğin ne gerektirdiğini gösterdim ama bu karılara dua et hadi gene.